Tamam şimdi kılıçlar çekildi. Kılıçlar şimdi çekildi işte.
Problemi oluştu amına.
Nuri neredesin amına koyayım?
Bir numaralı kankim abone oldu.
Beter abi 20 kişi aylık abonelik hediye etmiş abi, teşekkürler. Şimdi bir self report patlatalım, tamam mı?
Alo.
Abo. Sana bir şey diyeyim mi?
Kafeteryada buldum ama şey yoktu yani, ölüyü görmüyordum. Sadece rapor
Katil %100 zeki biri. <laughs> İlk önce Cemre abi kesmiş.
Aynen.
Ben değilim bu arada.
O yüzden Can elendi.
Oha, Kürşat da ölmüş.
Aa, solda Kürşat'ın yanında Mehmet Ali vardı.
Allah belanı versin beni.
Mehmet Ali seni sikerim.
Abi,
Yalnız bir şey söyleyeyim mi?
Allah belanı vereyim.
Bir dakika, ben elektriğe girerken ben de Mehmet Ali İbnisini gördüm.
Tamam mı?
Ben Batman'in ya.
Nuri bir zıpladı sanki ya. Nuri sen ne oldu? Sen niye zıpladın?
Admin'deydik Nuri ile beraber biz.
Zıplamayı seviyorum abi belki.
Bilmiyorum.
Nasıl zıpladın?
Ben sana bir zıplarım şimdi Nuri.
Mehmet Ali mi Nuri mi? Hangisi, Mehmet Ali mi Nuri mi?
Abi solda ben Mehmet Ali'yi gördüm.
Ben de solda Mehmet Ali'yi gördüm.
Soldaydım çünkü.
Mehmet Ali ben Neden görmedim?
Kürşat'la birlikteydim.
Tamam.
Abi ben Kürşat'ı görmedim
Aa, panik yapmayın. Bir saniye don't panik abi, bir saniye ya. Memoli'ye atıyorum ben.
Kime?
<laughs>
Memoli'ye.
Mehmet Ali.
Ben de Memoli'yi
Ben de Memoli'yi oynadım canım.
Mehmet Ali şerefsizdir abi.
Abi kesin Can abi ya.
Allah
Evet.
Aynen.
Bak ben Can'dan da kullanıyorum ha. Ben Can'dan da kullanıyorum evet. Evet Ceren.
Can ipnesidir ki orospu.
Evet. Bravo Ceren. Bravo Ceren.
Orospu çocuğu.
Bravo. Bravo Ceren.
Orospu çocuğusun amına koyayım zaten.
Banko Nuri. Nuri değilse ben de bir şey bilmiyorum.
Vay o. Kim öldü?
Dur bir saniye. Bir dakika bir dakika.
Kim öldü? Seda'yı öldürmüş.
Seda.
Poşt! Sensin değil mi lan?
Nerede?
Ha, çakma kaptan seni ha.
Değil mi?
Bir saniye dur dur dur. Bir dakika dur.
Ben katil değilim abi. Aytaç abiyle birlikteyim ben.
Aynen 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 aynen.
Aynen değil mi? Aynen, aynen, aynen.
Aynen.
Abi security'de Aytaç abiyle birlikteyim.
Gerçekten öyle.
Görev yapıyorduk ya.
Gerçekten öyle. Gerçekten öyle.
Bir dakika abi, ben elektrik odasının başında Seda'yı gördüm.
Gerçekten öyle.
Ve yukarı çıkarken de sen Aytaç sonradan geldi o zaman Can yanına senin.
Yani biz son 10 saniyedir beraber
Nasıl yani abi?
Abi.
görev yaptık biz.
Tamam 10 saniye beraber. Çünkü ben yukarı çıkarken Can'ı gördüm.
Abi senin önünde Nuri de vardı. Nuri de vardı senin önünde.
Abi bak yalan konuşma, Nuri senden yani Nuri çıktı sen çıktın. Bak ipnelik yapma.
Hayır, aynı anda çıkıyorduk. Aynı anda çıkıyorduk biz.
Nasıl aynı anda çıkıyordun amına koyayım ya?
Nuri önden geliyordu, sen arkadan geliyordun.
Ping var abi. Ping olabilir ya.
Yalan atma abi bu arada, yalan atma.
Abi Nuri ben senden
Ne yalan atacağım lan sana?
Bak onu gördüm.
Abi yalan atma bu arada.
şüpheliyim zaten.
Boş yapma.
Ben Nuri'yi de gördüm.
Sen şu an kullanıyorsun.
Ben Nuri'yi de gördüm. Ben bak açık net konuşuyorum. Net info vereceğim. Ben Nuri'yi de gördüm. Ama
Tamam ben
Evet abi beni de gördün.
bir dakika bir şey sorabilir miyim kardeşim?
Nuri'den zaten şüpheliyim.
Net konuşacağım. Şimdi ben ölüyü elektrik odasının önünde buluyorum, tamam mı?
Tamam.
Evet abi.
İki kişi yukarı çıkıyor. İlk çıkan Nuri, ikinci çıkan Can. Katilin hangisinin olma ihtimali yüksek?
Bence ikisi de bence ikisi de enişte.
Ama Nuri de yok ortada.
İki tane katil yok mu?
Ben Can'la görev yapıyorum 10-15 saniyedir.
Abi şu an iki tane katil yok mu? İşte dayanışma yapmışlar. Yani
Ben Nuri'ye veriyorum. Zaten şüpheliyim Nuri'den.
Aytaç abi sen bana sürekli oynuyorsun ama öyle şey olmaz ki.
Banko Nuri.
bana bak.
Demin çünkü sen niye zıpladın diyor.
Ver abi o zaman bana, Allah Allah.
Aytaç daha deminki RP'nden dolayı ben sana da güvenmiyorum, açık konuşayım.
Niye Mehmet?
Çünkü sen daha demin
Ya, <laughs>
Abi
yıktın, herkesin üstüne yıktın. Kolaydı diye sen de çıktı. Tamam ben oyluyorum.
ya ama bir şey söyleyebilir miyim?
Aytaç abi Alican gibi giyinmiş zaten.
Yok sıkıntı yok.
Ben Aytaç abiye verdim.
Ya tamam.
Nilay ben Nilay'a güveniyorum.
<laughs> Tamam şu an %100 eminim.
Nilay ne yaptın? Nilay.
Aynen.
Nuri'ye verdim.
Nilay hiç konuşmuyor gerçekten.
Ben de Nuri yaptım.
Ben masumum çünkü.
Can'la çünkü görev yapıyoruz abi. Nuri çıktıysa.
Nuri sen çıkarsan var ya.
Aynen Aytaç abiyle ikimiz görev yapıyoruz.
Ben hiçbir şey görmedim.
Ya ben bu oyunlardan sıcak.
Güle güle.
Ya tam Nuri ne canı
Vay şerefsiz.
Şerefsiz. Ne canı ya?
Nuri can
Beni niye öldürme?
Ne canı?
Beni niye öldürmedi lan bu?
Abi seni çok seviyorum bundan.
Sesini soluğunu.
Çok zorlaştı.
Çok zor işim ya Nuri. Çok erken vefat ettin. Abi beraber geziyorlar ya yine. Böyle olmaz ki.
Abi bir numara yapacağım.
Nasıl öldüreyim abi? Baksana beraberler abi. Oo. Ya cana almayın bu oyuna ya. Amına koyduğumun ipnesi.
Elektriğe girsene abi.
Al işte.
Abi valla şeyde buldum. Nilay'ı şeyde buldum ya. Aşağıdaki motorda buldum da.
Bu arada tamam, Can'la biz değiliz bu arada.
Biz karşılaştık. Ben de değilim abi.
Nasıl can nasıl değilsiniz pardon da.
Ben Can'ı sevlerim.
En son Nilay'ı bıraktığımda sen Ataberk abiyle Can vardı elektrikte. Ben Aytaç abiyi görmedim bir tek.
Tamam bir dakika, şimdi bir tane katil var değil mi aramızda?
Aynen.
Evet abi.
Ben Can'ı çok rahat öldürürdüm. Can da beni çok rahat öldürürdü. Şimdi bu çocuğa orospu çocuğu diyorsunuz da.
Doğru söylüyor bu arada.
Öyle.
Bu çocuk beni öldürürdü. Çok rahat öldür. Ben Can'ı seviyorum bu arada.
Ben de Ataberk abi seviyorum ya.
Abi ben kimseyi sevmiyorum. Bir önceki tur Can'ı sevledim çünkü 10 kill
Abi biz
Yani öldürseydi beni
almadı diye.
insanı her şekilde kabul ederiz yani.
öldürürdü.
Can'ı o şekilde de kabul ediyoruz. Sorun değil ama hani şey için diyorum ben.
Yapma bakalım be Ceren.
<laughs>
<laughs> Aytaç abi nerede buldun sen?
Ben self report diyorum. Açık konuşayım.
Aytaç abi nerede buldun?
Ya aşağıdaki motorda buldum.
Abi Ceren de olabilir ya.
Ya
Elektriğe gittim. Elektrikte bir görevim vardı. Oradan da security'ye yolladı görevin sonu için.
Ben Ceren'le de bir ara tek kaldım. Ceren de beni buldu. Ya bu benim şahsi düşüncem abi.
Hatta
Ben bir de sen geçen oyun çok iyi blöf yaptın.
ben direkt sağa gittim abi.
Evet.
hatta Nilay şey yapabilirdi.
Yok.
Neyse.
Ceren bir şey söyleyeyim mi?
Nilay beni
Açık konuşayım.
Söyle abi.
Vallahi Can beni bu sefer öldürürdü kuzum. Hakikaten öldürürdü.
Abi Can öyle bir şey ki yani öyle bir karaktersiz bir insan ki ben Can'a güvenemiyorum.
Ya ben self report'tan şüpheleniyorum.
ne
Abi Ceren de yok ortada
Aytaç abicim. Ya bir sus
olabilir ya?
yani.
be canım be. Bir sus. Ay, ya bak şimdi nerede olduğumu sana söylerdim de şu an yine değil. Aytaç abicim sen katil misin abi?
Değilim.
<chuckles> İkna oldum.
Aytaç abi tatmin olmadım ben ya.
Tamam bir şey söyleyeyim. Tatmin olmadığınız için mi ben Nuri'yi elettim hemen?
Geçti. Tamam gitti. Sen bir şey söyleyeyim mi? Sen katilin danışkasısın. Göreceğiz şimdi.
Harcarlar abi. Böyle harcarlar adamı ya.
Allah'tan mı?
Oyun cici.
<laughs> Ya
Ne?
Oğlum bak <laughs> yüzümüze
Oynamayı bilmiyorlar.
Ceren git, Ceren git.
Ayıp mı? Annene
Kaç kaç. Can kaç.
Kaçtım ben.
Can kaçma. Can kaçma.
Kaç kaç kaç. Lan vallahi değilim ben. Değilim değilim. Can kaç. Kaç kaç kaç. Aç şu elektriği.
Ya bu oyun bu kadar kolay olabilir mi ya?
Ya bırak enişte ya. Yok ya. Abi yüzümüze gülüyorsun ya.
Play game, play game, play game.
Ayıp ya.
Valla.
Kerem bir kim ya?
Info olmayınca Aytaç'a ver.
Oynuyor.
Vallahi yok ya. Ay zerre şüphelenmedim ya.
Abi infomuz yok, ne yapalım? He Aytaç.